Evet arkadaşlar, tuhaf saçma bir video ile karşınızdayım bugün. Ee, bu karantina günleri vesilesiyle evde geçirdiğimiz, dışarı çıkamadığımız ve her yerin, her şeyin yasaklandığı bugünlerde papaz gibi olmak işten bile değil. Ben de tabii papaz gibi oldum. Şimdi de e, bir sipariş verdim. E, kendi tıraşımı yapmak gibi bir niyetim var. Bakalım ne kadar saçmalayacağım, ne kadar doğru bir şey yapacağız. Birazdan göreceğiz. Başlayalım. Çok fazla video izledim. Alttan tıraş edin. İşte saçlarınız düz olsun falan gibi şeyler. Ben biraz bayağı bir kısaltmayı düşünüyorum. Çok da kötü görünüyor tabii şu an. Arkasını yaparken de bir ayna kullanacağım ama hani nasıl olacak, yapabilecek miyim bilmiyorum. Şu an itibariyle durum budur. Şimdi burada ayarlar var. bir, iki, üç, dört, beş diye yirmiye kadar. bir, üç, iki, altı, üç, dokuz milimetre. Evet. O zaman bir yerden başlamanın vakti geldi. Bakalım neler olacak. Hatta on iki yapalım. <laughs> Evet. Elimin biraz alışması gerekecek. Ama işe yarıyor. <laughs> Bakalım. Süper Punk. Neydi lan bunun adı? Endüstriyel. Tek başına keserken arkaya bakması bayağı zor oluyor yalnız. Arka tarafa bakmak çok zor. Gözler sürekli böyle yamuluyor falan. Bitince hiçbir şeye benzemezse en kötü üç numaraya vururum. Bir ayda uzar. Bakalım ne olacak.
Ha, süper punk bırakabilirim vallahi, neden olmasın. Enteresan. Hem dağınık halde de yer. Neden olmasın? Şöyle falan. Herkes yapıyor. Şimdi arkasına bakma zamanı geldi. Bakalım arkasına bakmadan ne yapmışız? Evet, şuradan alacağız. Old punk. Süper. Süper manyak bir şey. Hadi bakalım. Şimdi çok fazla bir boka benzemiyor. Bitince de <laughs> benzemeyecek zaten. Sakal da alıyor.
<clears throat> Kesinlikle duş almak gerekiyor. Öyle rahat rahat yapılacak iş değil. Ama işte hani yılda bir iki kere lan yeter hiç model falan istemiyorum, kazıyacağım kafayı, keseyim gitsin derseniz eğer süper olur. Hmm, fena değil. Valla ben tamamım galiba ya. Birazdan görüşürüz. Evet, final hali de böyle oldu. Rahat.